E Y T düzenlemesi yılbaşından önce mi yasalaşacak? B B P Başkanı Destici'den gündem yaratacak iddia. E Y T yasası için çok kısa bir süre kala Büyük Birlik Partisi, B B P, Genel Başkanı Mustafa Destici'den flash bir çıkış geldi. E Y T düzenlemesine ilişkin konuşan Destici, hata başkasının diye biz bunu görmezden gelemeyiz diyerek, yasa inşallah yılbaşından önce çıkıyor, iddiasında bulundu. E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran ise, E Y T düzenlemesinin yılbaşından önce yasalaşacağına ilişkin haberin sevindirici olduğunu belirtti. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi Aralık ayında meclis gündemine gelerek Ocak iki bin yirmi üç itibariyle uygulamaya konulacak. Ancak Büyük Birlik Partisi, B B P, Genel Başkanı Mustafa Destici E Y T'nin yılbaşından önce çıkacağını iddia etti. E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran'dan da konuya ilişkin açıklama geldi. Destici, Parti Genel Merkezi'nde, emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran ve dernek başkanlarıyla basın toplantısı düzenledi. Partilerinin toplumdan gelen haklı taleplerin sesi ve temsilcisi olduğunu, sorunların çözümünde gayret gösterdiğini anlatan Destici, şunları söyledi. E Y T'nin bir hak mücadelesi olduğunu, bu hakkın mutlaka iadesi edilmesi gerektiğini hep söyledim, söylemeye de devam ediyorum. Ben de üç sene emeklilikte yaşa takıldım. Sizin halinizi en iyi bilenlerdenim. Geçmişte bir mağduriyet yaşandı ve bugüne kadar devam etti. Bize düşen, bu mağduriyeti kimin yaşattığını hatırlatmak ama hata başkasının diye biz bunu görmezden gelemeyiz. Emeklililerin anasının ak sütü gibi helal olan emeklilik haklarının bir an önce kendilerine verilmesi gerekiyor. Adalet var, tecelli ediyor. Yasa inşallah yılbaşından önce çıkıyor. Vermiş olduğumuz mücadeleyi inşallah kazandık. Destici, yasanın nasıl çıkacağının da önemli olduğunu, düzenlemenin sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe başlayan herkesi kapsaması gerektiğini dile getirdi. Haberler sevindirici. E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran da E Y T konusunda verdikleri mücadelede her zaman yanlarında olan Destici'ye teşekkür etti. Boran, E Y T düzenlemesinin yılbaşından önce yasalaşacağına ilişkin haberin sevindirici olduğunu sözlerine ekledi.